Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Karşınızda Skyrim'in yeni bölümüyle bulunuyorum. Böyle bayağı bir tipsiz oluyormuşum, onu fark ettim. Oraya oturdum geçen bölüm ama. Ee, bir dakika. F, F, F. Yalnız ikisinin zırhları bildiğin kardeş gibi ya. Şu hale bakar mısın? Ama bunda Battle Axe var ve kalkanı yok Freya'da. Değil mi kardeşim Freya? Şimdi arkadaşlar geçen bölüm ne yapıyorduk? Bir onu hatırlayalım. J'ye Allahu Ekber. Ha, yanlışa bastım zannettim. J'ye basalım. Ee, Miraak denilen adamın peşinden geldik. Kültistlerin peşinden. Solstheim denilen adaya geldik. Bu ada e, Skyrim'in sağ üstünde bulunuyor. E, pardon. Solstheim diyorum. Evet, Solstheim aynen, pardon. Morrowind'e ait bir yer miymiş burası? O olayı tam çözemedim. Ama Skyrim'in dışındayız yani. Hani dışına çıktık Dragonborn derecesiyle. Ve bizi öldürmeye çalışan ve, ve e, Ejder Doğan olduğunu, Dragonborn olduğunu iddia eden Miraak'ın izini sürüyoruz. Bu tapınağa geldiğimizde Freya insanları şey olmuş, e, zihinlerini kaptırmıştı. Bu Miraak denilen adama. E, tapınağın yapılmasında hipnotize olmuş gibi çalışıyorlardı. Freya'yı e, onları kurtarmaya çalışırken bulduk ve buraya kadar geldik. E, tapınağa gidiyoruz Freya ile. İşte böyle. Hadi bakalım gidelim o halde. Siz nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Hani video olduğu zaman bu pek bir etkileşim olmuyor. Sizden cevap alamıyorum. Allahu Ekber. Come on buddy. Allah iyi vuruyor. Allah Allah. Yalnız gel buraya. Ya kültist. Arkadaşlar ya ruhunu çalmaya fırsat olmadan öldürüyorlar kültisti. Namussuz. Yanılsama şurubu. Aslında kültistin eldivenleri, bunu alabilirim. Neden? Çünkü enchanting bastığım zaman e, ama şimdi enchanting de basmayacağım şimdilik. Ne yapsam ki? Buna ne enchanting, enchanting basılabilir ki? Aman her neyse bir gidelim bakalım.
Thank you for your protection, Allmaker.
Ya bu aralar galiba yapamayacağım arkadaşlar. Şeyi, enchanting'i geliştirmeyi. Bu Freya kardeşimizi öldürüp duruyor çünkü önüne gelene.
We must be careful in these ruins.
Dikkatli olmalıyız. E, şeyler, tuzaklar her yerde olabilir diyor.
Traps can be anywhere, and there will likely be many. Miraak was Trying to take power here and protect himself in the process.
Hmm. Burada Miraak gücü ele geçirmeye ve kendini korumaya çalışıyor demekte. Oradan
There's something wrong.
bir F beş yapalım. Ne? Lydia sen de mi? Ne yanlış burada Allah aşkına? Ben bir yanlış bir şey göremiyorum. Bakın sıradan bir şey, mağara. Hep girerim. Yani günün üç saati mağarama ayırırım böyle. Ee, tamam bir dakika. İyi. Gidelim mi? Hazır mısınız kızlar? Lan ne yapıyorsun? Şş, sakin ol. Boynun tutulacak. Pardon. Heh tamam. Kendine gel. Aferin. Çömelin bakayım. Kalkın. Çömelin. Kalk. Çömel. Hoppa. Hop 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 hop. Hop hop. Kandırdım. <laughs> Tamamdır. Yalnız şuna basarsam tuzak gelecek. Nereden gelecek bilmiyorum ama. Onlara basmadan ilerleyin, tamam mı kızlar? Haydi. Haydi bakalım. Şuradan. Tamamdır. Oluyor ya. Sıkıntı değil. Yanımızda insanlar varken de oluyor diyeceğim. Burada bir F beş arkadaşlar. Ondan sonra zinciri bir çekelim bakalım. Buradaki insan Allah.
I do not wish to imagine the kinds of things that happened in this chamber.
Burada ne olduğunu tahmin etmek bile istemiyorum diyor.
Who are the poor souls trapped in these cages?
Bu kafeslerde ne zavallı ruhlar hapsedildi diyor.
What tortures did they suffer at Miraak's hands? Was it in service to the dragons, or for his own purposes?
Miraak amma eziyet etmiş bu insanlara.
Look up there. I think I see something.
Acaba kendisi için mi? Yoksa ejderhalar için mi yaptı diyor bunu. Da nereye bakacağız? Lan gitmesene.
The stairs are knocked out. I have no doubt you can find a way up. You never know. You may find something of value up there.
Tamam.
I shall look around.
Buradan yuk buradan yukarıya gitmeliyiz diyor.
We can proceed when you are ready.
Ee, ama biraz seni bekleyeceğim, bir şeyler almak istiyorsun galiba dedi. Sağ olsun kardeşimiz benim burada yapmak istediğim loot'u düşündü. Bana şey yaptı. Bu arada ağırlığımız da hiç şey yok ya. Bayağı iyi. Hani evimize gitmemize daha bir, iki, üç, dört bölüm var. Hani aşağısı yıkılmış merdivenler, yukarıya gitmeliyiz falan deyip duruyor. Ancak aşağıda da ne oldu? Allahu Ekber. Ya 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 ya. Ölüm lordum, Allah kahretmesin. Uh-oh. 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 Seviye de atladık. Geber ölüm lordu. Ya gelsene şuraya Freya. Allah Allah. Salağa bakın ya. Lydia'mın canı gidiyor orada. Freya keyfinden gelmiyor. Büyü atacağım arkadaşlar. Büyü atmalıyım. Abi bir dakika atamam. Ruh çalmak istiyorum çünkü. Karanlık yıldız. Doldur. Allah, siz ne kadar terbiyesizlersiniz ya. Vallahi anlamadım. Lan aşağıda aa, aa kültist var. Ay inanmıyorum.
Oo, ruhunu çaldım. İnsan ruhu çalmak başka oluyor tabi. Ama bir arayalım bakalım. Başkalaşım iksiri. Aşağılarda bir şey var mı? Olsa da gidemiyorum galiba. Bir daha mı kültist vardı ve öldü galiba. Aa, orada bir dakika. Ah, ne, nereye gidiyorsun? Tüh, ıska. O arkadaşın anladığı dil farklı. Hey yo. Ho ho. Iska. Best dodge ever arkadaşlar. Yalnız ben şimdi bunu öldürürken gelip Freya kardeşimiz kaseye atarsa çıldırırım. Lan! Bir dakika, Freya'ya bir şeyler... Hayır. Ya hayır! Ya Allah'ın cezası Lydia ya. Niye yaptın bunu? Ya ruh. Ruh cevheri. Nerede? Düşman nerede? La aşağıdaki düşmanla şimdi mi dövüşüyorsun? Ya ne kadar salaksın. Bunun yukarıya giden yeri de yok. Bir dakika. Burası çok karıştı ya arkadaşlar. Hangi metfonun üstünü arayıp hangisininkini aramadığımı da unuttum. Bir F beş yapalım. Şöyle bir şu kadının yukarıya çıkmak istediği merdivenler gibi bir yer vardı. Kültist. Bunu geç. Aynen şu merdivenlerden yukarıya çıkmak istiyordu. Abi bir dakika, yukarıdaki merdivenler kırılmış. Aşağıdan gidebiliriz diyordu, doğru. Ya ya. Bu arada buz kullanıyorum. Bu stamina'ya hasar veriyor. Aslında daha farklı bir şeyler kullanabilmem yararlı olacaktır. Allah. Ama buzu favoriye koyduğum için hemen ulaşabiliyorum. Ondan buz kullandım. Oh, tamamdır. Ardıç üzümü, Nordic Arrow, Orkan Cherry almak istemiyorum. Orkan Cherry. Koy. Üzgünüm ama bana şa- şey şans bırakmadın diyor. Kültist, sende başka bir şey var mı? Yok. Favoriler, şuna karanlık yıldızı dolduralım. Ayrıca sağ elimize ateş okunu alalım bakalım. Hani ne bileyim, canlarına gelsin hasar, ölsünler falan. Kase, mumyalama aleti. Kasenin içinde ne var? Çim tohumu mu? Sarımsak. Sarımsağı biliyorum da çim tohumu. Yeni bir şey. İksir malzemesi. Ee, şuralar boş. Çömelelim arkadaşlar. Çömeldik mi? Aferin Lydia. Freya sen gel bakayım. Bir kalkalım, düzgünce gel. Tamam, çömel. Bir ondan önce ruh fısıltısı.
Şu an buralarda kimsecikler yok ama ileride bayağı bir grup var. Bize grup yapacaklar. Yani grupçak saldıracaklar arkadaşlar. <laughs> Şimdi burada bir F beş yapmanın zamanı geldi bence.
I've got a bad feeling about this.
Şu arkadaşa
What was it? Now we end it.
spamlayalım. Freya ne vuruyorsun ya? Abi kadın bir vuruyor, ölüyor. Şey ölüyor bayağı. Allah hay ha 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 ha. Eşyalar, silahlar, F. Tamam. Ayrıca şunu doldurmadım. Bunu bana unutturamaz. Aa tüh. Karanlık yıldız dolmamış zaten. Başka bir şey var mı buralarda? Sen ne yapıyorsun iskelet kardeş? Altınını ver bakayım bana. Bunun arkasından dolaşınca ne oluyor? Yüzyılın salağı ödülü mü geliyor? Şuradan bir çömeleyim arkadaşlar. Şu aa Meftun zindancı. Al bakalım kardeşim Meftun.
I will crush.
Abi. Yanmıyor. Yanmıyorlar. Allah Allah Allah. Allah. Manamı bu işlere kullanmam daha iyi olacaktır. Ayrıca şunu favori bir yapmam lazım. Deminden beri seçemiyorum. Tamam. Ruhunu çaldık. Kocaman küçük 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 küçük. Yok. Abi bir dakika. Lan sen Lydia'sın. Allah kahretmesin. Lydia'ya vuruyorum deminden beri. Abi bir dakika. Şunu hoppa. Aferin sana. Aferin, böyle iyi bir çocuk ol. Küçük ruh cevheriyle dolduralım bari ya. Metfun, aa, kemik tozu. Al bunları al. Geç ya. Hadi bakalım yürüyelim. Devam. Üstlerini aramaya değer bir şeyler çıkmıyor artık. Hani altın falan çıkıyor. Bunları arayayım ben de. Misilleme yaparaktan. Aa, iyileşme iksiri hem de üç tane. Baya... Aa, tılsımcın. Aa, ay inanmıyorum. Burada bayağı iyi şeyler çıktı arkadaşlar. Şaka maka. Bu arada nereden gitmemiz lazım? Bir bakmak istiyorum. Aynen düz gideceğiz değil mi? Bir dakika, kulaklığımın öbür kulağını da takayım. Geliyor musunuz kızlar? Tamam. Hoppa. Metfun. Aa! Bana vurma da Freya'yı tanklayacağım. Arkadaşlar.
Sana bir ruh kapanına hapsedeyim. Güzel. Karanlık yıldız.
Victorious again.
Yeniden zafer diyor Freya. Ee, ilerleyelim. Yalnız şu kapağa basarsanız ölürsünüz biliyorsunuz değil mi kızlar? Onun için ben hemen geçiyorum. Siz basarsanız kendi kaderiniz. Lan! Allah! Allah! Abi! Olmaz ki böyle. Yıkım. Ateş kapanı değil. Ateş oku. Ben yukarıya sıkayım. Allah! Benim canım bayağı azalmış. Abi yalnız bayağı sıkıntılı ya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ver ruhunu, ver ver ver. Ver. Karanlık yıldız. Ah, ooo. Allah, yanlışlıkla aldım. Giysiler. Demir kalkan, yanlışlıkla aldım. Demir kalkan bırak. Silahlar. Ee, Nordic Battle Axe. Güzel. Ne oluyor sana? Ne oluyor? Gel buraya. Ver ruhunu. Kase. Kase, kase, kase. Oh. Oh. Karanlık yıldız. Sana da kase. Senin canın ne kadar? Allah'ından bul inşallah. Ateş oku. Gel bakalım kardeşim benim. Abi bu yanmıyor. Her şeye dayanıklı ya. Manam bitti. Namussuz. Vicdansız. Freya'nın canı bitti.
Long as you let me with you.
Tamamdır. Altın kadim kuzeyli oku. Şimdi burada alabileceğim bir şeyler kaldı mı? Kemik tozu bu. Aa, bunlar nasıl geldi öyle? Anlamadım. Bir dakika, Lydia neredesin? Lydia? Lydia öldün mü? Aa, oh. Benim bacımsın bacım. Lydia. Aferin sana. Nereye gidiyorsun? Geber. <laughs> Bu arada arkadaşlar sadece büyü yapabilmek isterdim ama enchanting'imizin kendi kendine artmayacağını siz de biliyorsunuz. Onun için geliyor musunuz? Haydi. Onun için mecburuz. bir F beş. Ben kendimi şu girdiğimiz yer konusunda iyi hissetmiyorum.
I'm not going down there. It would be Foolish to attempt. You have a much better chance than I to make it through these traps. I have no doubt that lever turns these blades. I shall wait here for now.
Hmm. Diyor ki ben oraya adım atacağım, atacak kadar gerizekalı değilim. Biz seni şimdilik burada beklemeliyiz diyor. Şu ilerideki lever'ı çekersen bıçaklar duracaktır diyor. Bu arkadaş bağdaş kurdu ya, şaka maka. Lydia, sen de burada bekle.
I'm right behind you. As you wish, my
Ölme kardeşim benim. Bana bir şey olmaz. Hoppa. Hoppa, işte böyle. Tamam, Lydia bağdaş kuruyordu. Kalktı.
Thank you. Miraak took great pains
Dur bir dakika.
You heading out?
to make it difficult to reach seems.
As you will, my thane.
Ne diyorsun? Bir altyazını okumak istiyorum.
Let us hope that is the last of these traps.
Evet, şey diyor. Miraak'ın son e, tuzağıydı bu diyor. Sanki gitmiş gibi önceden. Sen Miraak mısın yoksa? Ha Lydia sen değil. Sen Miraak mısın yoksa? Hiç öyle gibi durmuyor. Bayağı bir şapşal duruyor arkadaş. Haydi bakalım. Şöyle ilerleyelim. Demir kapı. Bir F beş. Bir F beş yaptın. Gönlümü yaktın. O beş sesinle kulaklarıma yaptın. O ne lan? Ölü Metfun zindancı düştü mezarından. Ve bari aa, siz ikiniz varsınız. Başka hiç kimse kalmamış aynen. Full ilerleyeceğiz. O zaman sıkıntı yok. Şunu bir çalıştırayım.
Hey, watch it!
Bu arada ben buraya nasıl geldim emin değilim. Kapıyı açıyormuş. Tamam. Ee, sen yeni geldin galiba. Arkadaşlar. Hiç acımam. Eski günlerimize döneceğiz. Oo, adeptmiş bu. Babaannemizi öpecek. Tamam tamam saldırın. Oh. Yan mübarek yan. Allah! Ruh kapandı. Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin. Come on buddy. Şu arkadaş bir akıllanmayacak. <laughs> O ne lan? <laughs> Ha bir dakika, önden daha kötü gözüküyormuş komikten ziyade. Yeterli efsunum da yok ki.
Tamam ya, seni alırım ben. Ne vurdun ya Freya? Bir vuruyor hartırt diye ses geliyor. Bu arada madem ben hanç şeyle savaşacağım, kılıçla savaşacağım. Ee, yakın bir bölümde yanıma bir kılıç alayım arkadaşlar. Hani ee, şunu favori sağ elime alayım. Sol elime bu. Ee, bir kılıç alırsam veya balyoz, balyoz diyorum. Ee, mace işte, her neyse o. Ee, bayağı iyi olabilir benim için hani. Hem zırh yakmada, ignore yapmada, hem de ee, hem de konuşamıyorum, daha fazla hasar vermede işime yarayabilir.
I'm so one.
Aa, şöyle şunları alalım. Aa, bir dakika, Daedric Arrow. Lydia senin attığın oku kullanıyormuş lan bu. Vatan haini misin sen? Pardon. Dragonborn haini misin? Şimdi arkadaşlar buraya geçmeden önce bir seviye atlamamız gerek bence. Ee, sağlık, kuvvet. Ha, Efsun'a veriyordum aynen. Yıkım yeterince ilerlemediği için şu çırak seviyeye veremiyoruz. Bir tane daha vermemiz lazım onun için. Yenilemeye ne yapabiliriz? Çifte büyü iyileşmesi açılabilir. İyileştirme büyüleri yüzde elli daha fazla tedavi sağlar. İyileştirme büyüleri aynı zamanda stamina'yı da yeniler. Şimdi büyücülüğe gidiyorum. Onun için bunlara bakıyorum. Ama tılsımlamaya da bakmam lazım. Biliyorum. Ee, ikili güç şeye gerek yok. İnanın. Bu için seksen gerekiyor. Ama bende seksen yok. seksen yok yani. Ee, buradan sağa gidince tam ortadan gitmemiz lazım arkadaşlar. Bir iki tane perk vermemiz yeter buna. Zaten Dragonborn D L C'si ile şeyleri falan sileceğiz galiba. Şu teke saldırıya verdiğimiz, okçuluğa verdiğimiz perkleri. Hafif zırha bilmiyorum siler miyiz? O kadar da perk gelmemiş. otuz dokuz tane perk var. Saçma sapan şeyleri harcamışım galiba. Tılsımlamaya veremiyorum dediğim gibi. Yıkıma vermek için bekleyeyim madem. Tamam. Ee, hadi devam edelim. bir F beş. Miraak'ın Sanctum'u. Sanctum nedir bilmiyorum. Benim İngilizcem yetmiyor. O onun ne olduğunu anlamaya. bir F beş burada alsak daha iyi olacak bence. Bir çömelelim.
I do not know what it is Miraak learned that gave him reason to turn on his masters, but his path seems to have been a cruel one.
Hmm. Mira efendilerine isyan ettiren neydi bilmiyorum ama yolu zalim bir olmuş diyor.
I wonder if we will find some answers to what happened so long ago.
Eğer bir cevaplar bulursak çok önce olmuş demektir diyor. Öyle bir şeyler. Ee, Freya kardeşimiz. Bacı, bacım. Bacım! Yeterli büyüklükte ruh cevheri yok. Bunu doldurmayı nasıl unuturum?
Tamam. Favoriler. Büyük ruh cevheriyle dolduracağım arkadaşlar. Çünkü büyük ruh cevherlerine genelde ben dandik küçük ruhları koyduğum için pek fark etmiyor. Tamam. otuz kat hasarla. Şimdi karanlık yıldız. Aynen. Şu an o büyük ruh cevherini de mahvettim. Bu büyük ruh cevheri de mahvoldu. Sıkıntılı ya. Didier tamam. Sıkıntı yok. İlerliyoruz. Oh. Come on. Come on. Yeterli büyüklükte ruh cevheri tabi olmaz. Gel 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 gel. Neyse fark etti ya. Ağzına ağzına vuralım arkadaşlar. Bunun büyü yapacak hali yok. Stamina'ya zarar vermek en iyisi. Ah gel gel gel. Hayır. Hayır.
I sense something special down here.
Ne vuruyorsun? Tamam. Buradan şunu bir boşaltalım. Karanlık yıldız. Bir F beş yapalım. Sonra ilerlemeye devam. Çömel. Çömel bakalım.
Interesting. This may be worth exploring.
Araştırmaya değer diyor. İlginç diyor. Nereye gidiyorsunuz? Gelsenize. Freya bir yere gitti. Lydia. Freya bir yere gitti. La? Abi bir dakika, buradan mı gittin?
I suspected there would be something down here. Do you know those spells already?
Evet. Büyüleri biliyorum. Oo, Freya kardeşim. Bana cenneti buldun ya. Cennet. Orta görünmezlik iksiri. Zehir. Zehir. Felç zehri. Allah! Kitap aldım yanlışlıkla. Dandik kitap. Kitaplar. Acele yazılmış not. Araştırma günlüğü. Kara sanatlar hakkında. Bir dakika. Yanılsama yeteneği on sekiz oldu. Bunu atabilirim artık. Ya o hangi kitap aldığımı bile bulamıyorum arkadaşlar. Işık topunu biliyorum zaten. Büyük ruh cevheri. Para kesesi. Ha, bunun için mi sen bana büyü biliyorsundur falan dedin. Alev İfrit'i çağırmayı da biliyorum. Tamamdır. Buradan bu kadar benlik. Şuradan bir ilerleyelim bakalım. Hadi. Hadi düşün yola. Ha bir dakika. Zaten bu alternatif bir yolmuş. Aradan geçtik. Tamamdır. Ee, şurada birisi var mı diyordum ki cevabımı aldım arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Şu Metfun'u bir arayalım. Metfun kardeşim.
Oo. Buraya basarsak öleceğimizi biliyorsunuz değil mi? Bana ne, siz ölün. Hadi bakalım. Uh-oh.
Is someone there?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Freya çok zeki arkadaşlar. Orada biri mi var diyor. Come on buddy. Ah, fark edildik ya. Olmadı. Hiç hoş değil. Ya sen arkadan niye sıkıyorsun? Niye arkacısın ya? Ayrıca bunun ruhunu çaldırtmadın bana. Gel buraya. Arkadaşlar, aranızda bana ruh bırakmak isteyen var mı? Bir bırakırsanız bir zahmet. Tamam, ruhunu yakaladım. Artık benim için hiçbir şeysin. Defol git yolumdan. Şimdi favoriler, ee, Karanlık Yıldız seçelim bakalım. Burada bir F beş ee, ama maalesef bölümün sonuna <laughs> geldik arkadaşlar. Bunu ben de şimdi fark ettim saatime bakınca. Artık sonraki bölümde devam edeceğiz buradan itibaren. Freya ile ve neydi bunun adı? Ha bir dakika, Freya aynen, Lydia ve Freya ile. Ee, inşallah bölümü sevmişsinizdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşene dek hepiniz hoşça kalın.